Niyazi'nin önünde kaldı. Niyazi Faruk'a bıraktı. Savunma karşıladı. Hasan bıraktı kısa düştü. Niyazi'nin önünde kaldı. Niyazi sağ tarafa. Faruk kontrol. Merkeze bıraktı. Niyazi ile oynadı. Niyazi çalım denedi. Melih. Yavuz oynadı. Yavuz. Çalım denedi. Süleyman dokundu taç. İçeriye bıraktı. Aşırtma. Cengiz çok kanlıkla kalesine bıraktı. Aziz. Aziz uzun gönderdi. Kısa düştü Yavuz. Bilici ile oynadı. Bilici. Baskı var. Emin. Sağ tarafa Sadık. Emin. Niyazi baskı. Bilici. Süleyman'da kaldı son top. Süleyman, Niyazi, Süleyman. Ortaya bıraktı. Emin. Konya City pas yapıyor. 2-0'ın rahatlığıyla. Niyazi. Sol tarafa bıraktı. Sadık. Çalım denedi geçmedi. Niyazi girdi araya, out. Cengiz eliyle kontrol etti. Serbest vuruş kullanacak Falcon. Bilici bıraktı. Bender kaleye düşündü, out. Son dokunuş savunmadan diyor. Köşe vuruşu diyor Yasin Kunt.
Yerden bıraktı. Fatih'e yapılan hareket faul diyor. Serbest vuruş kullanacak Konya City kendi sahasında. Cengiz serbest vuruşunu uzun gönderdi. Savunmada Emirhan karşıya dönen top. Emin önünde kaldı Emin. Geriye bıraktı Süleyman. En geriye Cengiz'e. Cengiz gönderdi ileriye. Gönderdiği de hiç takım arkadaşı yok. Kaleci Mertcan'da kaldı. Mertcan eliyle oyunu korudu. Sol tarafa Oğuzhan'la oynadı. Oğuzhan. Oğuzhan. Taç. Fatih. Sağ tarafa bıraktı. Faruk merkeze bıraktı. Melih karşıladı. Bir taç daha kullanacak Konya City. Niyazi gönderdi içeriye. Estetik bir vuruş vurdu. Top out. Mertcan yerden bıraktı. Bilici bir vücut çalımıyla geçti. Yetişemedi taç.
Ayağım kaydı abi. Ayağım kaydı. Vallahi ayağım kaydı.
Süleyman Fatih ile oynadı. Fatih. Mert sağ tarafta Sadık'ı gördü. Sadık. Fatih. Cengiz. Süleyman'a gönderdi. Emin. Fatih. Sadık'la oynadı. Sadık. Sol tarafa düşündü. Kimse yok, gönderdiği de taç. Yavuz. Uzun gönderdi ileri. Cengiz kafayla karşıladı. Süleyman bıraktı Fatih'e. Fatih. Emin'le oynadı Emin. Baskı var, Emin'e top aldı. Bilici kontrol. Kale.